Var gelenler kanka.
Evet.
Kişi mi lan? Bu da kötü indi herhalde. Nereye gitti lan o? Ferhat.
Burada bir yerde.
Duyuyor musun sesini?
Yok.
Bu değil.
Lan vurdun mu?
Onu vurdum da o değil.
Allah Allah.
Avuk var burada.
Gelmedi mi ki lan bu?
Demek ki döndü kanka. Adamlar var lan Ferhat, Ferhat. Oğlum arabanın lastiğini patlattı ibneler ya.
Oğlum.
Kaskı yeleği var bunun. Ne güzel ezdim lan adamı.
Kime çıkıyor lan kanka?
Vurdum kanka, biri vardı. Köprü mü dolu? Köprüden araba geçiyor. Aha. Ferhat hemen altımız. Helal. Araba geliyor tepemize.
Araba geliyor.
Kanka durdular mı?
Geliyorlar üstüne doğru. Oğlum.
Çok vurdum ya. Ya bir git gerizekalı. Kanka aşağı doğru in kanka.
Geldi kanka tam tepemde.
Yapma ya.
Bu var ya izlemesi çok da şerefsizim ben. Bu adamın var ya izlemesi çok da şerefsizim ben.
Hiçbir şeyim yok. Sis, kit. Hiçbir şeyim yok.
Ay amına koyayım ya. Of.
Bunlara bir Allah'ın kulu sıkmaz mı ya bunlara? Senin lootun nerede?
Ben burada.
Çipini almışlar. Ben de öldüm ya. Arabayı da aldılar gittiler. Başka bir yerde araba yok değil mi?
Buggy mi vardı lan? Nerede bu gördük buggy'yi? Ha?
Aldılar lastiklerini ya bunun.
Gitmezmiş kanka. Şuna bak.
Bunda kit falan var mıdır ya? Yok abi, hiçbir şey yok. Aşağıda vurduğun adamlara bakabilirdim bak.
He. Ananı avradı. Öyle.
Allah Allah.
Taklattım lan arabayı.
Öyle.
Çok çok ortasında. Vay arkadaş ya lan kanka ya ne kadar şanslısın lan.
Bunlar mı lan yine?
Bence onlar.
Oğlum şu kulübenin içinde bir şey çıksın ya lütfen ya. Allah seni kahret.
Vay amına koyayım. Koş lan koş koş. Sağ sol sağ sol. Hop gir gir gir.
Alanın dışına bir gel lan bot. Öldü mü lan? Tüh.
Hiçbir şey yok onda da.
Aha bir tane kit buldum vallahi. Nerede öldü ki bu gerizekalı? Oğlum bu ne kadar açık bir alan ya. Bak gitti yine en uzağa attı ya. Arabayı alayım mı ya kanka?
Vallahi cover yaparsın en kötü. İnşallah gidemez.
Boostum falan yok ya. Canımı dolduramıyorum.
Kulübeye de bir şansın dene lan kanka.
Bakacağım. Bakacağım kanka. Aha vallahi bir tane var. 8 saniye. Aha.
Bot mu fazla lan kanka?
Evet kanka çok fazla bot var ya.
Oğlum şansıma bak hele ya kanka. Sanki orada biri varmış.
Bak ya he ya.
Şimdi koşun.
Ne güzel girdim lan buraya. O itnelere koşacak değil mi?
Arka koşacak, onları boş ver. Tahmin ediyorum yani. Burada çok arada kalacağım ya.
Oğlum ha. Bayıldı mı lan?
Allah seni kahretmesin he mi?
Ha, o taşın altından atsan daha iyi.
Tam da orada loot vardı lan kanka.
Evet. Ben moralim bozulmasın diye söylemeyecektim görmedim diye.
Burada birinde AVM var hem de P90 var.
Hadi be. Hadi basma can basma. Kral kral kral. Değil mi? Oo. İkisi orada mı kanka?
Evet. Öldüm ya. Alana giremedim.
O kayaya kadar gidebilirsen süpersin ha. Yapıştır. Evet çok güzel. Allah. Tamam onlar da alanda değil. Evet, çok güzel bombaydı. Oo. Hadi. Arkadaki geç sola gidiyor bak gördün mü? Çok güzel be. Sırada bizde. Of.
Bir tane daha bombam olsaydı.
Bütün boostlarını fulla kanka.
Yok ki başka.
İlk başta kim girecek lan? Aman yapayım ya.
Oğlum bu nasıl windi lan kanka?
Oo, vallahi helal olsun birader. Yemin ederim var ya efsaneydi yani.
Vallahi. Oğlum bu kadar zorlukla ya. Vay arkadaş ya. Acayip keyif aldım ya.
Vallahi bak kanka ya. Oğlum yeminle daha oynayasım var yani öyle bir çok iyiydi ya. Vallahi çok iyiydi kanka.
Adamın lootuna bir bak hele ya. Benim kask, yelek hepsi bitik.